Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan, yaklaşan yerel seçimler öncesi Balıkesir'de katıldığı konferansta genel seçim sürecinde Türkiye genelindeki mitinglere katılan ve seçimin ardından C H P'de genel başkanlık yarışına giren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştirerek, Sayın İmamoğlu mesaisinin çok küçük bir bölümünü sorumlu olduğu alana tahsis etmektedir. İstanbullu dertleriyle boğuşurken tatile çıkmasına tepki gösteren vatandaşlara tatil bana çok yakışıyor diyerek adeta dalga geçen Sayın Belediye Başkanı'nın yönetiminde her şey çok güzel değil, maalesef çok kötü olmuştur diye konuştu. Erbakan, yoğun katılımın olduğu konferansta şunları söyledi.
Başta ana muhalefet partisi olmak üzere muhalefet partilerinde iş koltuk kavgasına dönüşmüş durumdadır. Post kavgasına dönüşmüş durumdadır. Değişim, değişim, değişim dedikleri de asıl olarak o gitsin ben geleyim oturayım koltuğa demekten ibarettir. Kılıçdaroğlu gitsin de ben geleyim diyenlerin durumu yıllardan beri apaçık bir şekilde ortadadır. İşte İstanbul'un yıllardan beri hali. İstanbul yıllardan beri adeta belediye başkansız bir şekilde durmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu maalesef mesaisinin çok az bir bölümünü İstanbullu'ya hizmet etmeye, İstanbul Belediyesi'nin işlerine ayırmaktadır. İstanbullu derdiyle boğuşurken yönetimi ve kendisi tatile çıkmaktadır ve maalesef bu dönemde İstanbul'da her şey çok güzel değil, her şey maalesef çok kötü olmuştur. Yerel seçim kampanyasında İstanbul'da ulaşım ücretlerini sembolik miktara düşüreceğiz, hatta ücretsiz hale getireceğiz diyenler İstanbul'da belediye başkanı olduklarında bugüne kadar ulaşım ücretlerine yüzde iki yüzden fazla zam yapmışlar. C H P belediyesi geldiğinden bugüne kadar ulaşım ücretleri yani üç mislinden fazla artmıştır. İktidarı, hükümeti eleştirenler, borç alıyorsunuz, zam yapıyorsunuz, faiz ödüyorsunuz, bu faizi millete zamla vergiyle yüklüyorsunuz diyenler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne baksın. İşte C H P'nin İstanbul Belediyesi'ndeki uygulaması ortada. Dünyanın en yüksek dolar faiziyle dolar borçlanıyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Yüzde on nokta yetmiş beş faizle dolar borçlanıyor. Bu oran Almanya için, Japonya için yüzde birin altındadır. Gelişmiş ülkeler için yüzde bir seviyesindedir. Hadi bilemediniz en fazla yüzde iki olur. Yüzde on nokta yetmiş beş faizle dolar borçlanıyor. Bu borcun faizini de ulaşıma yaptığı, İstanbulluya verilen hizmetlere yaptığı zamlarla İstanbullu'dan çıkartıyor.
E borç, faiz, zam ekonomisini aynı şekilde sizler de belediyenizde yürütüyorsunuz. Böyle bir anlayışa İstanbul bile teslim edilmeyecekken bütün bir Türkiye'nin teslim edilmesi mümkün müdür? Böyle bir anlayış İstanbul'u birkaç yılda perişan ederken Türkiye'yi teslim etmeniz halinde Türkiye'yi ne hale getirecek? Bu gerçeklerin altını